Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkı tüm güzelliğiyle devam etmektedir arkadaşlar. Gökberk ve sevgilisi Özge yepyeni paylaşımlarıyla izleyicileri ve hayranlarını mutlu ediyorlar. Güzel çiftimiz birbirini çok seviyor ki iki güzel aşklardan nişan haberini almıştık zaten. Özge ve Gökberk güzel çiftimiz birlikte geçirdikleri güzel anılarını ve pozlarını bizlerle paylaşarak hayranlarını sevindiriyorlar aşklarını doya doya yaşayan Özge ve Gökberk'in en güzel resimlerini sizler için hazırlıyorum arkadaşlar. Özge Yıldız ve Gökberk Demirci ile ilgili gelişen yeni haberleri, paylaşımları takip etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.